Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sınavlarınız başlamak üzere, bazılarınızın da başladı. Bu arada Ramazan ayındayız. Allah oruçlarınızı kabul etsin İnşallah. Evet, bugün ne yapıyoruz? dokuzuncu sınıf Arapça dersi ikinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını çözeceğiz inşallah birlikte. Evet, bu soruları çözerken anlamadığınız yerler olursa, takıldığınız yerler olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya, okumaya ve cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra görüş, öneri, eleştiri ve benzeri olursa onları da yazabilirsiniz. Hemen soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz ne demiş? Üstteki cümlenin Türkçe anlamını yazınız. Ene ben, bihacetin ihtiyacım var, ila bir şeye, bu bir kalıp ila geliyor. E, hacetinden sonra e, neye ihtiyacın olduğunu söylemek için. Evet, e, ba'za bazı hadravat sebzelere, bazı sebzelere ihtiyacım var. Ya benim e, bazı sebzelere ihtiyacım var diye buraya yazıyoruz. İkinci sorumuz, verilen kelimelerden anlamlı bir cümle yazınız. Evet, cümlede eğer şahıs zamiri varsa o birinci sıraya geliyor. İkinci olarak da e, fiil yazılıyor ve daha sonra diğerleri. Evet, burada e, ene e, şahıs zamiri bir numaraya yazıyoruz. Onu ilk başa yazıyoruz. Sonra fiil üfattilü getiriyoruz buraya. Ene üfattilü, ben tercih ederim. E, sonra e, neyi tercih ediyorsak, e, buradaki e, bize anlatılan şey bir şeyi bir şeye tercih etmek. Yani onu öncelemek. E, bu kalıbı öğretiyor bu cümlemiz. Evet, neyi tercih ediyorsak onu buraya yazıyoruz. Burada tercih edilen iki tane e, nesnemiz var. Birisi bettih, e, karpuz, birisi de e, tin, incir. E, bunlardan birisini birisine tercih edeceğiz. E, burada siz değişiklik yapabilirsiniz. Ya ben örnek olsun diye birisini tercih edeceğim. E, ben aslında karpuzu da çok severim, inciri de çok severim ama şimdi tercih yapmak zor. E, sıradaki karpuz olduğu için karpuzu yazalım. Evet, e, karpuzu yazıyorum buraya. E, ene, e, ene üfattilu el bettih, karpuzu tercih ederim. Ale, ale'ye getiriyoruz. Ale ettin, alettin. E, incire tercih ederim. Yani kar, ben karpuzu incire tercih ederim. Ama siz ne yaparsınız? Ee, ilk önce e, tin, tini yazarsınız. Yani incir yazarsınız. E, bettih'i ala'dan sonra yazarsanız e, tercihinizi değiştirmiş olabilirsiniz.
Üçüncü sorumuz, üste karışık olarak verilen kelimelerden anlamlı bir cümle yazınız diyor. E, gene e, kelime sıralama cümlesi. Evet, burada şahıs zamirine bakıyoruz. Yok. E, fiilimiz var. Fiilin içinde zaten gizli fail, gizli özne var. Yuhibbu, seviyorum. Neyi seviyorum? El istima'a, dinlemeyi. E, dinlemeyi seviyorum. Ne dinlemeyi? İlel müsika. İle e, müsikanın başına geliyor. İlel müsika, müzik dinlemeyi seviyorum. Evet, ben müzik dinlemeyi seviyorum cümlemizin anlamı. dört. Cümlede geçen sebzelerin isimlerini Türkçe olarak yazınız. İşteraytü, satın aldım. Kilo, bir kilo. Domatim, domates ve badincan, patlıcan ve besal, soğan ve betata, patates. Evet, burada geçen sebzelerin isimlerini buraya arasına virgül veya da V veya tire şeklinde yazabilirsiniz. E, tabi öğretmenleriniz e, bu böyle bir cümleyi şu şekilde de sorabilir. E, yukarıdaki cümlenin anlamını yazınız veya birkaç tanesinin altını çizerek altı çizili kelime vesaire e, bu şekilde sorabilir. E, siz bütün kelimeleri, cümleleri e, çevirebilirseniz zaten sorun kalmaz. Beşinci sorumuz e, defteran ve talibeten. E, kelimeleri boş bırakılan uygun yerlere yazınız. Evet, şimdi bu e, öğrencilerin genelde korkulu rüyası. Aslında basit ama e, ilk etapta e, zor e, görülebiliyor. E, işte müzekker, müennes vesaire bir uyum e, konusu burada var. Şimdi Arapçada e, adet ma'dut, yani saya, sayı ve sayılan e, nesne e, olarak anılıyor bu konu. Şimdi bir iki, e, bir iki arası adet ma'dut, işte üç on arası ve on bir on dokuz arası olmak üzere belli kuralları var. Ben şimdi bu kurallara boğmak istemiyorum sizi. Ama bazı temel şeyleri söyleyip hemen geçeceğim. bir ve iki olduğunda hem adet hem ma'dut, yani sayı ve sayılan nesne bir ve iki olduğunda sorun yok. İkisi de müzekkerse müzekker, müennesse müennes. Sayılar da işte tek ise tekil. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ama bu ikiden fazla üçten itibaren ise ha bir de bunların sıralanışı var. bir ve ikide önce Ma, e, mağdut sayılıyor, sonra sayı geliyor. E, ama üç on arasında ise önce sayı yani adet, sonra mağdut e, geliyor. E, örneğin selâsete aklâm. Önce sayı gelmiş. E, kitabın vahid mesela. E, orada da önce kitap yani mağdut gelmiş. Yani e, biraz şey konu e, ama ben çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. E, burada e, üç on arası kurala göre yapabiliriz. üç on arası kuralda e, eğer sayı sayı müzekker ise, e, adet müzekker ise mağdut yani sayılan nesne e, müennes oluyor. E, bakıyoruz burada. E, tis'a ne olarak gelmiş? Müzekker olarak gelmiş. Müzekker geldiyse e, üç on arasında e, kural neydi? E, mağdut müennes gelecekti. Tersi zıttı olacaktı. E, ve de evet tis'a dokuz nerede? E, tis'a e, müzekker. Yanlış yapmayayım diye bazen e, ben de yanılabiliyorum. Evet, dalgınlığıma e, gelebiliyor. E, tis'a müzekker. Bu da talibeten olacak. Evet. E, tis'a aşrate talibeten. Yani buraya e, talibeten gelecek. Burada da e, selâsete bakın e, müennes. E, öbür tarafta da e, müzekker gelecek. Selâsete aşara e, on üç e, defteran defter. E, üsttekini de tekrar söyleyelim. Tis'a aşrate talibeten e, on dokuz öğrenci. E, alttaki de e, on üç defter şeklinde anlamlarını söyleyebiliriz. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen kelimelerin ismi tafdillerini listeden yararlanarak yazınız. İsmi tafdil, yani bir şeyin daha en, en işte büyük, en küçük, en güzel, en işte uzun gibi ismi tafdil denen şey bu. Bunu bulacağız. Evet, kebirun neydi? Büyük. Burada neyi bulacağız? Ekber. Evet, ekber nerede? Evet, ekber alıp buraya yazıyoruz. Sagirun küçük. Bunun da ismi tafdili esgar. Esgar. Hani asgari, asgari ücret diyoruz ya, asgari. Ya buradan geliyor. E, en düşük demek, en küçük demek. Esgar, en küçük, asgari ücret. E, tabi biz asgari ücret e, olarak bunu e, kendimize uyarlamışız. Evet, sagirun, esgar.
E, rahis, ucuz, e, erhas, en ucuz, onu da buraya yazıyoruz. Sonra ne var? Gadimün, eski, ekdem. Ekdem, en eski. Burada da hadisün var. Hadisün yeni, ehdeth, en yeni. Evet, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Yedinci sorumuza gelelim. Üstteki cümlenin Türkçe anlamını yazınız. Hivayeti, hivayetün hobi. E, şu Y de benim. Benim hobim el müfaddala. E, müfaddala e, tercih edilen hobim. Benim tercih ettiğim hobim. Hiye o, yani hobiyi kastediyor. Tercih ettiği hobiyi kastediyor. Mümarasetün. Mümarese e, bir şeyi uygulamak, yapmak. Evet, er-riyada spor. Spor yapmak. Benim hobim spor yapmak diyor cümlede. Buraya an- anlamını yazıyoruz. sekiz. Aşağıda, aşağıda Arapçası verilen kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Evet, burada ne var? Renkler var. Ezrak, mavi, esfer, sarı, esved, siyah, ebyad, bu da beyaz. Bu şekilde cevapları yazıyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Hadis-i şerifin Türkçe anlamını yazınız. Men gâşşene, men kim? Gâşşe aldattı, ne bizi. Yani kim ki bizi anlat, e, aldattı? E, biz şunu söyleyebiliriz. Bizi aldatan fe leyse değildir. Minna bizden. Yani bizi aldatan e, bizden değildir. Peygamber Efendimizin çok güzel bir sözü, hadis-i şerif. Herkesin ihtiyacı olduğu bir söz. Yani hele hele günümüzde e, çoğu insanın böyle aldatma, e, hile yaptığı bir dönemde evet bu söz çok önemli. Onuncu sorumuz ne diyor? İfadesinin Türkçe anlamı. Fi, de, da. Mehalli, mehal, işte bölge, bölüm veya da işte dükkan. E, bu genelde böyle şeylerle dükkan anlamına da geliyor. Fi mehallil hadravet. Hadravet e, sebzeler ya da yeşillikler e, diyebiliriz. E, bir nevi e, manavda, yani e, fi ile beraber manavda diyebiliriz. Buraya cevap olarak. Evet kıymetli öğrencilerimiz, e, burada videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki e, videolarımızda e, başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.